Ee, Ceylanpınar için büyük bir katkıdır bu. Ee, Ceylanpınar huzuru e, için çok katkısı oldu. Yollar boşaldı. Esnaflar e, yavaş yavaş geliyor buraya. Kendi dükkanımıza geçtik. Kiradan kurtulduk. Buradaki kiralar da bayağı uygun. Esnaflarımız için çok uygun oldu. Ee, şehrin sessizliği, milletin rahatsızlığı önlendi bu konuda. Ceylanpınar için büyük bir proje oldu bu.
Ee, uzun bir zamandan sonra e, Ceylanpınar Sanayi Sitesi bitti. E, iş yerlerimize kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. E, uzun bir süre oldu. E, ama sonuçta e, dükkanlarımıza geçtik. E, şu anda Ceylanpınar halkına hizmet veriyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyoruz, iş yerimizdeyiz.
Ee, sanayimiz iki bin on dört yılında biz inşaatına başladık. iki bin yirmi yılının on birinci ayda biz bitirdik. Esnaflarımız şu anda yavaş yavaş taşınıyorlar. Memleketimize hayırlı olsun. yetmiş bin metrekarenin üzerinde yapılan bu sanayi sitesi, Büyükşehir Belediye Başkanımız yol yapması, e, Kalkınma Ajansımızın altyapının yapılması, e, gene ilçe belediyemizin araç gereç desteğiyle yapılması ve geri kalan bütün, e, üst yapının üyelerimizin aidatıyla bu sanayi buraya kadar geldi. Yaklaşık on dört milyara mal olan sanayi iki bin on dört yılından şimdiye kadar esnaflarımız kendi imkanlarına bunu yaptı. E, şansımız Ceylanpınar'da iki bin on dört yılında sanayi başladığımızda, e, biliyorsunuz yanı başımızda Suriye'de bir olan bir savaş oldu. Ve o sıkıntıdan dolayı esnaflarımız kendini toparlamadı.
Onun yüzünden e, zaman aşımına uğradı. Gittikçe malzeme fiyatları değişti, gittikçe süre uzadı. Ve gene de bit bitirebildik yani. Tabii bunların desteğiyle, devletin desteğiyle e, halkımızın e, kendi cebinde yaptığı küçük sanayi sitesi şu anda e, tam faal olarak hazırlanmış bulunmaktadır.